Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kafa topu oynuyor olacağız. Yani daha yeni açtım arkadaşlar, video çekmek için tabii ki de kafa topu, yani bazen çok izlendiği için kafa topu ben çok seviyorum zaten. Kullanılmış herhalde. Herhalde. Umarım yeneriz. Bir maç yapacağız. Lan oğlum, adam hasta etme. Of. Korucular bir. Lan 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 lan. Al işte. Al ya işte. Al işte benim mutluluğum işte kafa topunda. Oo, sen de. Al işte ya, ben bir daha noobluk oynamak istemiyorum. Yeter lan. Oh be, oh be, oh be. Biraz çıkardım, farkındayım arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Tamam, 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 tamam. Hadi ya. Ya ben hayatımda, tamam mı? Tamam mı? Hey mama mama hey mama mama. <laughs> Hadi hadi. Ay, yapma şunu be. Yani neden yenildik? Neden yenildik? Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Neden ya? Neden ya? İzliyorum ya ben de. Neden ya? Neden ya? Neyse, bir tane daha açalım ya, güzel olur. Bir video ne? Video koymasın diye video az yapmak zorunda değilim. 6 dakika falan yapacağım videoyu. Mis gibi oh. Videom da mis gibi olacak. Oh. Allah. Arkadaş böyle yapıyordu da yoksa ben de öyle değil. Arkadaş böyle yapıyordu, oh video mis gibi. Al 5 dakikalık video mis olur. Ben için çekeceğim çünkü yani canınızı sıkmamak için. Yani sıkılmamanız için. A. Dırırı. O hadi. Yapma yapma bunu. Yapma bunu ya.
Videom var. O videom var ya. Videom var ya. İkisinde mağlubiyet olmayacak. Hayır. İkisinde mağlubiyet olmayacak. Ama videoyu gene de koyacağım. İster yenileyim ister yenileyim. Video gene de koyacağım. Arkadaşlar ses gelebilir. Allah ya, yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya. Ya benim kadar kafa topu görmemiştir. Belki görmüştür ama bence yok. Görmemiştir. Hayır. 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 Sayina. Sayina da Sayina. Ya arkadaşım. Ananı. Bir önce bağlantı sorunu yaşıyor. Al işte internetin seviyorsun. Diğer oyuncu da Sayina. Al işte yendik. Berabere bitti çıktığı için. 158 beğeni. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.